Şimdi genel kural, E-Deftere geçmekteki genel kural, cironuz iki bin on sekiz, iki bin on dokuz ve mütakip takvim yılları içerisinde beş milyon lirayı aşıyorsa elektronik deftere geçmek zorundasınız. Şimdi ilk çıktığında bu kural yirmi beş milyon liraydı. Kademeli olarak on milyon liraya indirildi. Şu an güncel olan limit beş milyon T L. Eğer cironuz, ciroda dediğimiz zaman da bazı insanlar yanlış algılayabiliyorlar. Net ciromuzu kastediyor zannediyorlar. Buradaki brüt satış hasılatı muhasebe terminolojisiyle konuşacak olursak altı yüz, altı yüz bir ve altı yüz iki nolu hesapların toplamı beş milyon T L'yi aşıyorsa siz e-deftere geçmek zorundasınız. Şimdi ben bir mükellefle konuşurken şöyle bir şey demişti. Ben on milyon liralık satış yaptım. Bir ay sonra on milyon lira iade geldi. Aslında benim satışım sıfır demişti. O geçmek zorunda. Çünkü burada biz brüt satış hasılatını dikkate alıyoruz.